Herkese selam gençler. Ben Cem. Bugün yeni bir incelemeye daha karşınızdayım. Gecenin biri, yarın öğleden sonra 2, 3, 4 o sıralarda tahmini bu videoyu atmış olurum diye tahmin ediyorum. Bugün Samsung Galaxy S9'u inceleyeceğiz. Bu arada videoya başlamadan önce kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Ben küçük bir kanalım. Benim için en ufak bir destek oldukça önemli. Bundan önce S8 2021'de hala alınır mı çekmiştim. Bugün de S9'u 2021'de hala alınır mı çekeceğim. Bu cihaz genellikle 1700-1800 TL sularından 2500-2700 TL sularına kadar değişiklik gösterebiliyor ikinci elde. Çünkü çıkma ekran takan oluyor veya işte yan sanayi pil takan oluyor, yan sanayi ekran takan oluyor veya ekranda çatlak oluyor, çizikler oluyor vesaire, durumuna göre sürekli değişiklik oluyor. Peki 2021'de hala S9 alınır mı? Gelin istiyorsanız bunu biraz tartışalım. İlk önce tasarımdan başlayalım. S8 ile S9'un tasarım boyutları tamamen aynı. Kavisli bir ekran. Üstte ve aşağıda küçük ufak çerçeveler. Çok fazla renk seçeneği var. S8'in S9'a nazaran en büyük avantajı burada parmak izi okuyucuyu arka tarafa daha güzel yerleştirmeleri. S8'de kameranın yan tarafına, sağ tarafına koydukları için parmak izini basmak daha zor oluyordu. Burada tam ortaya konumlandırdıkları için daha rahat bir şekilde basabiliyorsunuz. Onun dışında birçok renk seçeneği var. Ben en çok renk seçeneklerinden gri olanı sevdiğimi söyleyebilirim. Bu arada çok fazla sesim çıkmıyor. Gecenin biri olduğu için doğal olarak enerjim de biraz düşük dostlar. Onun için de kusura bakmayın. Sabah çeksem geç olurdu. O yüzden gece çekmem gerekiyordu bu videoyu. Gene istiyorsanız bir an önce özelliklerine geçelim artık. 5.8 inç Super AMOLED 2K1 ekranın olduğunu görüyoruz burada. QHD Plus olarak geçiyor. 570 ppi'de bir piksel yoğunluğu var. 5.8 inç küçük, küçük bir ekran değil bu arada. Yani 5.8 inç şu an artık ortalamalar 6.5 inç, 6.4 inç sularında, hatta 6.8, 6.9 bile gördüğümüz cihazlar var. Belki onlar için küçük olabilir. Yani 6.5'a alışan insanlar için küçük gelebilir. Ama 5.8 inç bence gayet ideal bir ekran gövde oranı, yani ekran boyutu oranının olduğunu söyleyebilirim. Burada bizi 2K bir ekran karşılıyor. Cidden de çok canlı bir ekranın olduğunu söyleyebilirim burada S9'un. Tabii ki orijinal ekransa eğer. İkinci el alacak insanlara zaten genelde hitap ediyorum. Yani bunu sıfır alma gibi düşünceniz varsa gidip bu cihaza 4800-4300 liraları vermeyin. Bence çok daha iyi cihazlar alabilirsiniz bu fiyatlara. Artı yani güncelliğini yitirmiş cihazlar bunlar. O yüzden çok mantıklı olmayacaktır. Bunu da önceden söyleyeyim dedim.
570 ppi piksel yoğunluğu var. Dediğim gibi yani bu telefon ekranı cam gibi, cidden de çok kaliteli olduğunu söyleyebilirim ama bir o kadar çok da dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü bu kavisli bir ekrana sahip. Kavisli ekranlara vurmak veya düşürmek size çok pahalıya patlayabilir. Hem kavisli hem de süper AMOLED bir ekran olduğu için yani ikinci ele 1600, 1700, hadi 2000 liraya, 2100 liraya aldığınız varsayıyorum. Yani 1700, 1800 civarlarında ekrana para ödemek zorunda kalabilirsiniz. Bunlar da bu da birazcık canınızı sıkar. O yüzden oldukça dikkat edin bu cihazı aldığınızda ekran korumaya. Gorilla Glass 5 kullanıyor. Hiç de fena olmayan bir ekran korumasına sahip hala günümüzde bile. Ama bu Gorilla Glass 5'e çok güvenmeyin. Dediğim gibi kavisli olduğu için kırılmaya biraz da dirençsiz olduğunu söyleyebilirim. Yani kavisli olduğu için, köşeden daha rahat darbe aldığı için ve çatlayabildiği için dikkat etmek gerekiyor. 3000 miliamperlik burada bir batarya olduğunu görüyoruz. 3000 miliamper günümüz standartları için oldukça düşük olduğunu söyleyebilirim. Bu cihazı ikinci el aldıysanız, ortalama 2 yılda birisi bunu kullandıysa günde 2 ila 3 defa bu cihazı şarja taktığınız olacak. Hatta 3 defa falan şarja takarsınız yoğun kullanımda. Az kullanımda ise günde 2 defa şarja taktığınızı göreceksiniz. Eğer batarya yeniyse ve değişmişse akşam böyle 8 gibi, 7 gibi, 8 gibi eve geldiğinizde %20'li, %30'lu suları düşüp şarja taktığınızı görürsünüz arkadaşlar. Çünkü bataryası genel olarak küçük. 5.8 inç olduğu için birazcık karşılıyor ama Super AMOLED ve 2K'da ekran olduğu için gene neredeyse 6.5 inç ekran olan bir cihaz kadar da bataryayı burada öldürüyor. O yüzden 3000 mAh maalesef burada biraz düşük kalıyor. 15 wattlık hızlı şarjına geliyor. Çok hızlı sayılmaz. Yani bu cihazın bataryasını 1,5 saat ile 1 saat 45 dakika arasında fulllediğinizi görürsünüz. Onu rahatlıkla söyleyebilirim. Burada 12 megapiksellik bir kamera olduğunu görüyoruz. Optik görüntü sabitleyici var aynı şekilde. Birçok da kamera özelliği var ve diyafram açıklığı burada 1.5. Şimdi aslında asıl can yakan noktalardan bir tanesine geldiğimizi düşünüyorum ben burada. Bu cihazın kamerası mükemmel. Yani 1800 ila 2500 lira arasındaki alacağınız sıfır cihazların hepsinden kat ve kat, yani 2-3'e katlayacak kadar iyi bir kameraya sahip olduğunu söyleyebilirim ben S9'un. S9 o kadar eski bir cihaz değil çünkü. Amiral gemisi bir kameraya sahip olduğu için hem video çekimlerinde hem de fotoğraf çekimlerinde sizi oldukça mutlu edecektir ve üzmeyecektir. Bu konuda tamamen kafanız rahat olsun. İsterseniz doğa fotoğrafı çekin, isterseniz Instagram'da günlük fotoğraflar çekin. Bu konuda arka kamera sizi üzmez. İstiyorsanız gelin bir de video seçeneklerine bakalım. 4K 60 FPS dijital görüntü sabitleyiciyi kullanarak burada video çekebiliyor. 4K 60 FPS olayı çok iyi. Dediğim gibi video performansı da bu cihazın aşırı derecede başarılı olduğunu söyleyebilirim.
Oldukça aslında şunu birazcık daha vurgulamak gerek. Ben gerçi onu videonun sonunda değineyim. Şimdi söylemek doğru olmaz. İstiyorsanız burada ön kameraya gelelim. 8 megapiksellik bir ön kamerası var. 2K'da video çekiyor, 4K değil. 30 FPS, 1.7'lik bir diyafram açıklığının olduğunu söyleyebilirim. Ön kamerası arka kamera kadar tabii ki de başarılı değil. Ama ön kamerası da şu anki orta segmentteki bütün cihazlardan daha başarılı olduğunu söyleyebilirim. Ya belki bir iki tane cihaz anca önüne geçer. Hani o konuda da tamamen kafanız rahat olsun. Ön kamerada sosyal medyaya çok güzel fotoğraflar çıkartabilirsiniz. Gayet keskin ve güzel fotoğraflar, özellikle de sabahları çok keskin fotoğraflar çektiğini söyleyebilirim. Akşam illaki kumlanma olur. Yani şu anki günümüzün şartlarındaki amiral gemisi cihaz değil sonuç olarak. Ama çok zifiri karanlık olmadığı sürece akşamları da yine gayet güzel fotoğraflar çıkarabildiğini söylemek mümkün dostlar. Geldik telefonun kalbine. Burada Samsung Exynos 9 kullandığını görüyoruz. 10 nanometrelik bir üretim sürecine sahip. Antutu V8'de de 286 binlik bir puan almış. Şimdi artık burası biraz daha oyun oynayacak arkadaşları ilgilendiriyor. Peki ben bu cihazı aldım. Ben bu cihazla her oyunu oynayabilir miyim? Evet, bu cihazda günümüz şartlarındaki bütün oyunları kasmadan, donmadan çok rahat bir şekilde 60 FPS oynayabilirsiniz. En yüksek grafikte oynayabilir miyim? Evet, çoğu oyunu yüksek ve orta grafiklerde çok rahat oynarsın. Yani PUBG gibi oyunu bu cihaz yüksek grafiklerde çok rahat bir şekilde açar. Yani S9 dediğim gibi çok eski bir amiral gemisi cihaz değil. Ve içindeki işlemci de Snapdragon 845'e bedel. Yani Snapdragon 845 hala günümüz şartlarında iyi bir işlemci olduğunu çok rahat bir şekilde söyleyebilirim. Yani oyun oynayacaksınız veya oyun oynamıyorum, sallıyorum, Instagram, Facebook, ben bunu günlük kullanımlarda kullanacağım diyorsanız bu cihazın donma takılma gibi zaten şansı yok. Oyunlarda da sizi hiçbir şekilde üzmeyecektir. Batarya kullanımı kısmında 10 nanometrelik bir üretim sürecine sahip bu cihaz. Isınacaktır. Yani grafik isteyen bir oyun açtığınızda yüksek grafiklerde, orta grafiklerde oynadığınızda bir 20 dakika sonra, 30 dakika sonra ufak tefek ısınmalar hissetmeye başlarsınız. Bir saat kesintisiz oynadığınızda evet, telefon iyi bir şekilde ısınacaktır. Yani 10 nanometre o kadar mükemmel bir üretim süreci değil ama kötü de değil. Yani bir saatte oyun oynadığınızda bırakın da cihazınız ısınsın zaten. Bu gayet normal. Yani bu kötü bir şey değil aslında. Burada 4 GB RAM'inin DDR4X'e RAM tipinin olduğunu görüyoruz. RAM tipi gayet günümüz şartlarına uygun. 4 GB RAM bir tık az olduğunu söyleyebilirim. Kötü mü? Hayır, kötü değil. 4 GB RAM hala günümüzdeki bütün oyunlar için yeterli. 6 olsa da çok daha güzel olabilirdi. Ama DDR4X olduğu için yine kaliteli bir RAM tipinin kullanıldığını burada söyleyebilirim.
64 GB dahili depolama günümüz şartlarının ortalamasının altında, artık günümüz şartlarında 128 GB ortalama olarak kabul ediliyor. Ama çok fazla depolayan birisi değilseniz bir şeyler veya ekstradan bir 32 GB veya 64 GB hafıza kartınız varsa çok rahat bir şekilde yine de size yetecektir. Veya çok fazla oyun yüklemiyorsanız vesaire gene problem olmayacaktır. Diğer chipset seçenekleri Snapdragon 845. Avrupa'da ve Amerika kısmında Snapdragon 845 kullanılıyor. Türkiye'de Samsung Exynos 9 kullanılıyor. Yani zaten Snapdragon 845'in yan modeli gibi diyebilirsiniz. Sadece Samsung'un ürettiği kısım. Arka kapak cam. Köşeleri de çerçeveleri de burada metal olduğu belirtilmiş. Arka tarafını da aynı şekilde dikkat edin ve kesinlikle kılıfsız kullanmamaya çalışın. Düşürdüğünüzde çok iyi bir şekilde kırabilirsiniz çünkü arka kısmını. Android 8 ile gelmiş. Android 10'u alıp bu arada Samsung bu kullanıcı arayüz versiyonu doğru girmemiş epey. Bunu S8'de de bir arkadaş söylemişti bana. Şu an Android 10'u aldığını yanlış hatırlamıyorsam 2.0 One UI sürümü olması lazım. Yanlış bilmiyorsam eğer. Yani hala güncel. Şu an Android 12 çıkmış olsa da Android 10'da eski bir işletim sistemi değil. Gayet günümüz şartlarında. Hatta şu an çoğu orta segmentin 10 ile 11 arasında gittiğini varsayarsak hala da güncel olduğunu söyleyebilirim. Tabii ki 11'i almayacak. Samsung'un amiral gemileri en fazla 2 Android güncellemesi alıyorlar. Bu da 2 Android güncellemesi alıp sürümünü bitirdi. Bluetooth 5.0 var içerisinde. Zaten çoğu kulaklık 5.1, 5.2 kullanıyor günümüz şartlarına çıkan bile. O yüzden bu Bluetooth versiyonu sizi üzmeyecektir. Yani oyunlarda gecikme vesaire veya kulaklığınızda bir gecikme yaşayamayacaksınızdır oyun oynarken. Tabii kulaklıktan kulaklığın kalitesine göre değişir bu. Çift stereo hoparlör var. Yani hem kulaklık, hani kulağınızı dayadığınız, dinlediğiniz yerden bir çıkış var ses, hem de hoparlör kısmından var. IPX8 ve IPX6 suya dayanıklılığı var bu cihazda. Denizin içinde 15 ila 20 dakika dayanabiliyor ama siz yine de bunu yapmayın. Neden diye soracak olursanız ikinci el cihaz alıyorsunuz. Daha önce bu cihazın içindeki ufak bir parça değişmiştir. Adam size söylemez. Bu cihaz hiç açılmamıştır der. Açmıştır yan sanayi bir yerde. Adam bunu düzgün kapatamamıştır. Azıcık boşluk bırakmıştır. Çok ufak bir boşluk da olsa iğne deliği kadar. Çünkü biliyorsunuz cihazı suya soktuğunuz zaman o iğne deliği boşluğu bile olmaması lazım ki cihaz su almasın. Aynı hava gibi su her yerden girer. Öyle bir durumla karşılaşırsanız üzülürsünüz. Cihazınız bozulur. O yüzden bundan uzak durun. Damlalara vesaire karşı çok rahat dayanacaktır. Hani sağda solda bu cihaz açılmış olsa bile. Ama denize kesinlikle daldırmayın. Buna çok dikkat edin dostlar. Burada belli başlı sensörler var. Parmak izi okuyucusu arkada, bildirim led ışığı olduğunu. Burada sardığı yeri vücut için birazcık yüksek olduğunu söyleyebilirim. Baş için de gayet de iyi, düşük.
2018'de çıktığını da belirtilmiş. Peki bu cihaz alınır mı? Dediğim gibi bu cihazın çok fazla değişken bir fiyatı var. 1800-2000 lira, yani 1800-2200 arası bulduğunuzda eğer çok temizse cihaz kesinlikle kaçırmayın. 2200 ile 2500 arasındaysa bir değişeni vesaire bir şey yoksa gayet de cihaz iyi durumdaysa alınabilir. Bu sizin tercihinize kalmış 2200-2500. 2500-2800 arasındaysa bence değmez. Yani 2500 üstü bu cihaza bence çok para vermez. Hatta 2400 üstü. 2400 ve altına bu cihaz çok temiz ise ve iyi durumdaysa alınabilir. Çünkü eğer fotoğraf çekmek istiyorsanız, ben oyun oynarım vesaire diyorsanız ve benim ekranım da güzel bana bir görüntü sunsun diyorsanız bu cihaz hepsini birden karşılıyor. En kötü kısmı ne? Bu cihazın 3000 mAh'lik bir bataryası olması. Onun dışında emin olun bu cihazın sizi üzecek hiçbir yeri yok. O yüzden S9 bence hala günümüz şartlarında çok iyi bir cihaz. Bence kesinlikle tercih edilebilir. S8'e göre çok daha fazla tercih edilebilir olduğunu söyleyebilirim. S8 çünkü Android 9'da kalmış bir cihaz. Bu Android 10 sürümünü aldı. Yani biraz daha günümüz standartlarına yetişmiş bir cihaz olduğunu söyleyebilirim S9'un. Tabii buna 2 yıl sonra maalesef bu da geriye düşmüş olacak ama siz hiç yoktan bir iki, iki buçuk yıl şu anki alsanız bile götürebileceğini söyleyebilirim. Tabii ki sizin kullanımınıza göre değişecek bir şekilde. Aklınıza takılan şeyler varsa yorumlarda belirtmeye kesinlikle çekinmeyin dostlar. Yorumlar troll olmadığı sürece veya can sıkıcı olmadığı sürece elimden geldiğince cevaplamaya çalışıyorum. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi ve benim için en önemli olan şey kanala abone olmayı kesinlikle unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.